Gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.
Hiç merak etme güzelim. Hiçbir yere ayrılmayacağız bu gece.
Genco, o kadar malı sana yedirirler mi zannediyorsun ha? Ben yok olduğum an ne Gülsüm seni sağ bırakır ne de diğerleri.
Hiç kimse bilmeyecek ki öldüğünüzü. Bugüne kadar sadece bir hayalet. Telefondaki bir ses oldunuz düşmanlarınız için. Ben sevkiyatı tamamlayıp tüm parayı alana kadar da telefonlara çıkmayı verirsiniz, olur biter. Sonra da sesi aynı sizinkine benzeyen birini buluruz elbet. İyi akşamlar Sinan Bey. Bugün hava çok güzel değil mi? Tıpatıp aynı değil mi? Teknoloji bazen beni çok korkutuyor biliyor musunuz?
Seni yılan.
Birini mi bekliyorsunuz?
Bilmem ama bu gece o kadar çok sürpriz oluyor ki hafızamı kaybettim artık.
Kim o?
Oda servisi.
Allah kahretsin. Nereden çıktı bu?
Ah, doğru ya, şimdi hatırladım. Sen gelmeden önce yiyecek bir şeyler ısmarlamıştım. Senin de karnın acıkmıştır herhalde. Balo daha yeni başlıyor baksana. Seyrederken bir şeyler atıştırırız beraber.
Sakın yanlış bir şey yapmayın.
Siparişinizi getirmiştim.
Zahmet etmeyin, ben alırım.
Sağ olun.
Sayın Bakanım, müsaade ederseniz sizi tanıştırayım.
Abla bakan geliyor.
Bakan mı?
Bakan Bey.
Belgin Hanım, gözlerime inanamıyorum.
Ana.
Gerçekten siz misiniz?
Bakan Bey de seni tanıdı abla.
Öyle mi dersin?
Tanımak ne demek efendim? Tanımak ne demek? Bütün gençliğimiz sizin o birbirinden güzel filmlerinizi izlemekle geçti.
Teşekkür ederim.
Öyle değil mi Kemal'ciğim? Yeni bir filminiz geldi mi hep beraber okuldan kaçıp sinemaya giderdik. Sinemanın en ön koltuklarında dizilirdik. Elimizde gazoz şişeleri. Siz perdede göründüğünüzde kulakları sağır eden bir tezahürat başlardı sinemada.
Şefe bak şefe.
Ne güzel günlerdi onlar.
Ya ne güzel günlerdi.
Oğuz Bey, isterseniz tören başlamadan...
En büyük hayranınız Kemal'le bendim.
Öyle mi?
<laughs> Sayın Bakanım, isterseniz tören başlamadan siz yerinize...
Hele bir keresinde bir yerden elimize Belgin Hanım'ın böyle renkli bir posteri geçmişti. Mecmuanın birinden koparmıştık galiba. Saatlerce bilek güreşi yaptık Kemal Bey'le. Kim kazanırsa posteri o alacaktı ve başucuna asacaktı. Hatırladın mı Kemal'ciğim?
Öyle mi?
Ya hatırladım. E, gençlik tabii o zaman.
Sayın Bakanım, e, kim kazandı peki bilek güreşini?
Kim kazandı?
Ee, o da bizim sırrımız olsun. Değil mi Kemal'ciğim? Efendim herkese iyi eğlenceler. Sizi hala bu kadar güzel görmek çok hoş bir sürpriz oldu benim için.
Çok teşekkür ederim. Şeref verdiniz.
İyi akşamlar.
<laughs> Ya.
Abla. Ne efendi adam değil mi?
Öyle.
Başkomiser Kemal kıpkırmızı oldu. Patlıcan gibi morardı kıskançlıktan.
Saçmalama Zeynep, saçmalama. Uzattınız bu hikayeyi zaten.
Yok yok öyle.
Ne yapıyorlar bunlar iki saattir içeride be? Bana bak. Bana bak. Bana bak. Eğer o kucağındaki alet işe yaramazsa sana neler yaparım tahmin edemezsin. Tahmin edemezsin.
Merak etme abi, alet fıstık gibi çalışıyor.
Abi sakin ol. Ne yapıyorsun? Adamlar duyacak.
Ne? Ne duyacaklar ki ha? Ne duyacaklar ki?
Abi ne bileyim, gizleniyoruz falan ya.
Gizlenmek mi? Şu halimize bak. Şu halimize bak Yusuf. İki gün önce o kalenin kralı bizdik. Şimdi şu halimize bak Yusuf. Sokak köpeği gibi kaldık kapının önünde. Bekliyoruz çöpü dışarı koysunlar da karnımızı doyuralım diye.
Abi biraz daha dayanalım ha. Rıza eğer bir yamuk yapmazsa Gülsüm biraz sonra öter nasıl olsa. Hadi artık. Ayrıca üşüdün. İçeri girelim ha.
Yusuf! Ne yapıyorsun sen?
Işığı görüyor musun? Şu mu?
Kapat şunları Yusuf, ne yapıyorsun?
Kaloriferi açtım abi. Ne oldu ki?
Kapat diyorum Yusuf, şunları kapat!
Çabuk içeri haber ver.
Allah kahretsin. Geliyorlar. Allah kahretsin.
Kim geliyor abi?
Hadi. Hadi bas şu gaza, hadi.
Tamam abi.
Hadi yakalanacağız. Hadi bas şu gaza.
Hadi az kaldı, az kaldı, hadi.
Kim bunlar acaba?
Hadi, hadi kaçırmayalım, hadi bir an önce yakalayalım. Şimdi öğrenelim.
Yavaşlama.
Birazdan yakalarız.
Hala peşimizdeler. Hadi Yusuf, bas şuna. Yakalanacağız. Yakalanacağız oğlum. Oğlum yakalanacağız. Geliyorlar. Sarıldık Yusuf, sarıldık. Dön, sarıldık.
Kaldırın ellerinizi. Kaldırın. Hadi götürelim şunları.
Abla doğru yiyor mu?
Gayet güzel oluyor, aferin.
Ben nasıl yiyorum Belgin teyze?
Sana da aferin Berk.
Aralarda nefes al, sonra boğulacaksın ha.
Yok abicim sen ona bakma, ye ye. Daha enerji toplaman lazım. E sabaha kadar dans edeceksiniz Zeynep abla.
Sabaha kadar değil ya. Sadece bir kere değil mi abla?
Orasını bilemem doğrusu.
Birazdan dans müziği de başlar.
Ne dansı? Daha yemeklerimizi bile yemedik.
Haklısınız Belgin Hanımcığım. Yemeklerimizi yiyelim öyle kalkarız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.